Ve iş yerinizden internetiniz için ikiyi tuşlayınız. Turkcell Platinum müşteri hizmetlerine hoş geldiniz. Faturanızı ödemek ve diğer fatura işlem... Müşteri temsilcimizle yapacağınız görüşmeler hizmet kalitesi takibi amacıyla kayıt altına alınacak. Turkcell'e hoş geldiniz. Cep telefonu hattınız için biri, evden ve iş yeriniz... Turkcell Platinum müşteri hizmetlerine hoş geldiniz. Faturanızı ödemek ve diğer fatura işlemleriniz... Müşteri temsilcimizle yapacağınız görüşmeler hizmet kalitesi takibi amacıyla kayıt altına alınacak.
İyi günler, ben Tolga olabilirim.
Sizi alamadığım için görüşmeyi sonlandırmak durumundayım ben. Sesimi alabiliyor musunuz?
Tabii buyurun.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim sizlere?
Şu anda siz bizi aradınız.
Çok özür dilerim. Sizin tarafınızdan arandık.
Evet.
Turkcell müşteri hizmetleriyle görüşmektesiniz ve genel arama olarak arama geldiğini görüyorum ben.
Şu anda bana da aynı şekilde ben de Turkcell müşteri hizmetleriyle görüşüyorsunuz. Ben de e, bana arama olarak geldiğini görüyorum.
Anlıyorum. Konferans görüşme sinyali alıyorum şu anda. Sanırım bir kişi konferans görüşmeyi dahil etti sizlere ama güvenlik sebebiyle konferans görüşme sağlayamıyoruz müşteri hizmetleri aracılığıyla. E, bu noktada görüşmeyi sonlandırmak durumundayım.
Ben de öyle. İyi günler dilerim sizlere.
Peki, çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.